Herkese merhaba arkadaşlar. Yani bugün sizlerle e, Facebook'ta istediğiniz bir resmin arka planını yapmayı göstereceğim. İlk olarak aşağıda verdiğim linki kopyalayıp yapıştırıyorsunuz, giriyorsunuz. Ondan sonra bunu buradan indiriyorsunuz. Ekliyorsunuz Chrome'a, giriyorsunuz Facebook'a. Ondan sonra buna basarak böyle bir yer açılıyor. İlk olarak bir tane fotoğraf seçiyorsunuz. Ben bir fotoğraf bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Şimdi arka yükle diyeceğiz. Buradan yüklediğiniz fotoğrafın yerini seçeceksiniz. Fotoğrafı çektikten sonra aç diyeceksiniz. Şimdi bunu arka yükle diyeceksiniz. Affedersiniz. Dediniz. Şimdi Facebook'a gidin. Gördüğünüz gibi arka planımız full böyle. Evet. Ama bunun nasıl böyle olmasını sağlamayacağız. Kiremit diyeceğiz. İşte biraz öyle olması gerekiyordu herhalde. Hayır. Kiremit diyeceğiz. Yok. Esneme. Siteleri. Allah Allah. Her neyse, burada istediğiniz fotoğrafın boyutunu seçip yapabiliyorsunuz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki e, tutorial videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.